Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam, ben de iyiyim. Hocam bugünkü programımızda biraz teknolojiyi konuşalım istiyorum. Yapay zekadan bahsedelim mesela. Özellikle cep telefonlarımız bu teknolojinin her gün yanımızda olan bir örneği. Yani cep telefonlarımız günlük hayatımızın çok önemli bir parçası oldu artık. Her gün hem diğer insanlarla bağlantı kurmak için hem de birçok işimizi yürütmek için telefonları kullanıyoruz. Bunun zihnimiz üzerindeki etkileri hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi bizim Anadolu'da çok sık tartışılan, konuşulan bir konu var. Bize çip takacaklar. Özellikle bu Covid-19 süresince gene gündemdeydi. Acaba aşı olarak bize çip mi takılıyor, bizi kontrol mü edecekler? Ne zaman bana bu komplo teorisi açılsa ya ben çoktan bize çipi taktılar diyorum. O takılan çip de tam olarak telefonumuz. Yani hepimizin yanından ayırmadığı, hayatımızın önemli bir kısmını beraber geçirdiği bir alet. Çoğu insan aslında eşinden çok telefonuyla zaman geçiriyor. Ondan sonra beraber bazen yatıyoruz, yanımızda duruyor. Yanımızdan yani ayırmadığımız bir alet haline geldi. Evet, derimizin içinde değil, vücudumuzun içinde değil ama her yerde bizimle beraber. Ve tabii bizle ilgili bu çipten, komplo teorilerinde çipten ne bekliyoruz? İşte bizi kontrol edecek, bizi takip edecek. Bunların çoğunu telefon yapıyor zaten. Yani bir sürekli bizim konumumuzla ilgili bilgileri topluyor. Veya yine cep telefonumuz ne alışverişi yaptığımızı, ne arattığımızı, ne konuştuğumuzu hepsini gözlemliyor. Dolayısıyla bizle ilgili çok ciddi bilgilere sahip. Bunu yapay zeka ile de birleştirdiğimiz zaman bizi kendimizden daha çok tanıyabiliyor. Tabii mesele sadece tanıma değil, manipüle de edebiliyor. Özellikle sosyal medyayla dediğim gibi birleştirildiği zaman, alışveriş reklamlarla birleştirdiği zaman bizim ne almak istediğimizi, ne yapmak istediğimizi öngörüyor ve bu içimizdeki eğilimleri, istekleri yöneltecek algoritmalarla bizi kontrol ediyor. Yani aslında bizi izliyor, bizi alışverişe yönlendiriyor. İşte YouTube'da ya da başka bir yerde ne izleyeceğimize dair bizi yönlendiriyor. İzlediğimiz şeylere dayanarak işte bize bazı önerilerde bulunuyor. Bazı şeyleri gizleyebiliyor, bize önermeyebiliyor. Dolayısıyla yapay zeka ve tabii telefon özellikle ilk başta, daha sonra onun bir uzantısı olarak yapay zeka doğrudan doğruya bize takılmış bir çip gibi düşünülebilir. Evet, vücudumuzun içinde değil ama vücudumuzun içinde olmak zorunda değil esas itibariyle.
Yani yanlış anlamadıysam zihnin yalnızca beynimizle hatta bedenimizle sınırlı olmayacağı gibi bir görüşten bahsediyorsunuz.
Doğru, yazılarımda böyle bir görüşten bahsediyorum. Şimdi zihnimiz nerede? İşte Enis Doko nerede? Şu anda size konuşan kişi nerede? Genellikle biz şöyle düşünüyoruz. Zihnimiz beynimizin içinde. Burada, burayla sınırlı, vücudumuzun içinde. O yüzden biraz bizi çip takmak korkutuyor. Yani bizim vücudumuzun dışında bir uzantımız yok. Her şey bizim bedenimizle sınırlı. Bedenimize giren bir şey bizi etkiler. Ama bu ufak bir yanılgıya dayanıyor aslında. Ufak yanılgı şu. Biz zihnimizin aslında kafatasımızın dışına, çıkabileceğinin farkında değiliz. Bu felsefecilerin farkında olduğu ve genişletilmiş zihin dedikleri bir kuram var. Genişletilmiş zihin kuramı David Chalmers'ın geliştirdiği bir kuram. Temel iddia şu: aslında bizim zihnimiz beynimizin dışına, kafatasımızın dışına çıkabiliyor. Bu ne demek? Burada mistik bir şeyden söz etmiyorum. Aslında çok basit bir şeyden söz ediyorum. Biz düşünürken belli nesnelerden, belli aletlerden faydalanırsak onlar bizim düşünce süreçlerimizin bir parçası oluyor. Daha iyi anlatmak için bunu klasik bir düşünce deneyinden söz edeyim. İki kişi düşünelim. Ayşe ve Ahmet. Ayşe normal, herhangi bir zihin sıkıntısı olmayan bir birey. Ahmet Bey ise Alzheimer hastası. Dolayısıyla anılarını hatırlamakta zorluk çekiyor. Bunu çözmek için ilginç bir yöntem bulmuş Ahmet Bey. Günlüğü var. Günlüğüne önemli yerleri, önemli zamanları, planlarını yazıyor. Ve bu günlüğüne güvenerek hareket ediyor. Bir gün Ayşe ile Ahmet müze ziyareti yapmaya karar veriyorlar, anlaşıyorlar. Ayşe müzenin yerini hatırlıyor. Ondan sonra tarihi saati hatırlıyor ve müzeye gidiyor. Ahmet Bey hatırlamıyor. Ama sorun değil çünkü defteri var, güvendiği defteri var. Açıyor defterini. Yeri, saati, ne yapması gerektiği defterde yazıyor ve defteri izleyerek müzeye gidiyor. Sonuç itibariyle Ayşe de Ahmet de müzeye gidiyor ve müzeyi geziyorlar. Burada Ahmet bu işi yaparken defterinden faydalanıyor. Defteri temel bir rol oynuyor. Dolayısıyla burada Ahmet'in defterinin David Chalmers'a göre zihnin bir parçası olarak görmemiz lazım. Anılarının depolandığı bir yer olarak görmemiz lazım. Anılarımız beynimizde depolamak zorunda mı? Dışarıda olamaz mı? Olabilir. Oradan anılarımızı çekiyorsak, ona güveniyorsak o defter bizim zihnimizin bir parçası olmuş oluyor. Tabii bu iş sadece defterle sınırlı değil. Bizi dışarıda düşünce süreçlerimizi etkileyen, güvendiğimiz her nesne, yazılım, her şey aslında bizim zihnimizin bir parçası olarak görülebilir. Dolayısıyla Enis Doko'nun zihni, beyni dediğimiz zaman aslında sadece benim kafatasımın içindeki şeyleri kastetmiyoruz. Benim kafatasımın içindeki düşünce süreçlerini etkileyen her şey benim zihnimin bir parçası, hatta benliğimin bir parçası olabilir. Çünkü nasıl davrandığımı, ne yaptığımı bu dışarıdaki şeyler belirliyor.
Peki ya hocam, bu şekilde düşünce deneyiyle sununca direkt itiraz edemesek de aslında çok sezgisel gelmiyor anlattığınız şey. Bu felsefe literatüründe ciddiye alınan bir görüş mü? Genişletilmiş zihin teorisi.
Tabii felsefe literatüründe ciddiye alınan bir görüş. Yani sezgilere ters geliyor olabilir ama aslında biz yavaş yavaş bunları kullanmaya başladık da. Mesela benim <laughs> basit bir örneğim.
Gözlük benim vücudumun dışında ama o kadar entegre oluyoruz ki ben gözlüğüm olmadan göremiyorum. Hatta kendimi eksik hissediyorum. Bu gözlük artık benim görme sürecimin bir parçası. Dolayısıyla benim görme sistemimi özetleyecek olsak bu gözlüğü de işin içine katmamız gerekiyor. Dolayısıyla benim düşünce sistemimi işin içine katacaksak bağlantılı olduğu her şeyi devreye koymamız lazım. Tabii bu konumuza dönecek olursak bu neden bu teoriye ya da kurama atıf yapıyorum? Çünkü günümüzde yapay zeka ve sosyal medya, sadece yapay zeka değil sosyal medya ama yapay zeka daha çok bizim zihnimizin bir uzantısı olarak davranıyor. Sosyal medyaya her zaman tamamen güvenmiyoruz. Tamamen kendimizi teslim etmediğimiz için biraz kendimizden yabancılaştırabiliriz. Kendimizin bir parçası olarak görmeyebiliriz. Ama yapay zeka öyle değil. Bir yazı mı yazacağız, işte bir problem mi çözeceğiz, bir şey mi araştıracağız? Bugün yapay zekadan faydalanıyoruz. İşte ChatGPT, Grok gibi programlardan faydalanıyoruz. Ve onlara güveniyoruz. Dikkat edin, şu anda sosyal medyaya bakın. Bir şey tartışıldı mı insanlar hemen X'in yapay zekası Grok'a danışıyor. Grok bu doğru mu diyor. İşte ondan sonra aşağıda bilgi veriyor veya ChatGPT'ye hemen giriyor ve oradaki bilgiyi doğru kabul ediyor. Oradaki bilgiye göre hareket ediyor. Nasıl ki biz anılarımıza güvenirsek, anılarımıza göre hareket edersek veya düşüncelerimize ikna olduğumuz zaman güvenip hareket edersek, ChatGPT'nin söyledikleri bizim düşüncelerimizle aynı görevi görüyor. Bir anlamda bizim düşüncelerimiz gibi davranıyor. Dolayısıyla artık ChatGPT bizim zihnimizin bir uzantısı, bir ben gibi davranıyor. Bizim doğrudan doğruya etkileyen bir yapıya bürünüyor. Dolayısıyla aslında bu anılardan bile daha tehlikeli. Yani deftere yazınca aslında burada bir tehlike yok. Tek tehlike, risk şu. Biri gelir, defterinizi değiştirir veya çalar. İşte Ahmet Bey'in defterini alsam ben aslında onun anılarını çalmış olurum. Bir anda hayatı değişir ve hareket edemez. ChatGPT gibi programlar doğrudan doğruya bizim düşünce süreçlerimizi yöneten programlar haline gelmeye başladılar. Dolayısıyla bu anlamda gerçekten reel manada onu düşünce süreçlerimizin bir parçası olarak görmemiz lazım. Şöyle düşünün. Ben nasıl ki Ahmet Bey'in defterini aldığım zaman onun hayatını etkiliyorsam, artık müzeye gidemiyorsa, anıları çalınmış gibi olduysa, ki bu gerçekten zihninin bir kısmını çalmak demek. Yapay zekayı çaldığımız zaman da yakın zamanda insanlar bu şekilde etkilenmeye başlayacaklar. Bu da yapay zekanın zihnimizin bir uzantısı haline geldiği anlamına geliyor.
Hocam yapay zeka zihnimizin uzantısı olarak davranıyor dediniz ama bahsettiğiniz gibi yapay zeka kontrolümüz altında da sayılmaz. Bu durum bizi korkutmalı mı?
Kesinlikle korkutmalı. Çok önemli bir takım sorunlara neden olabilir. İlk sorun, beni felsefeci olarak en çok etkileyen sorun. Şimdi biz yapay zekayı niye yaptık? Onu düşünmemiz gerekiyor. Yapay zekaya niye ihtiyaç duyduk? Ta geçmişten beri insanların bir hayali var. Özgür olmamız, kendimiz olmamız. İşte Aristo mesela köleliği bile böyle savunuyor. Niye kölelik lazım diyor. Belli insanlar özgür olacaklar ki işte düşünsel faaliyetler yapacaklar, düşünecekler, okuyacaklar, yazacaklar, yaratıcılıklarını ortaya koyacaklar. İnsanlığın hayali hep bu olmuştur. Ve aslında teknoloji de bunun için üretiyoruz. İşte nedir?
Çamaşır yıkama makinemiz olursa çamaşır yıkamaya daha az zaman ayıracağız. Bu zamanımızı iyi şeylere, güzel şeylere, kendimizi ifade etmeye kullanacağız. Yani daha çok içimizden gelen işleri yapacağız. Çünkü çamaşır yıkama rutin bir iş. Bununla uğraşmak istemeyiz. Buna zaman harcamak istemeyiz. Onun yerine kendimizi ifade edebileceğimiz işler yapmak isteriz. Bu insanlığın yaratıcı potansiyeli. Yapay zekada normalde buna hizmet etmesini bekleriz. Ama günümüzde önemli bir sorunla karşı karşıyayız. Yapay zeka buna hizmet etmenin ötesinde buna engel olur hale gelmeye başladı. Ne demek istiyorum? Bu teknik biraz bir terim kullanayım. Felsefeciler buna otantiklik diyorlar, varoluşçular. Otantiklik ne demek? Başkası olma, kendin ol demek. Yani biz kendi içimizdeki inançlarımızı yaşayacağız, düşüncelerimizi yaşayacağız, kendimiz olacağız. Otantik birey demek, kendi olan birey demek. İçinden geleni yapan birey demek. Şimdi yapay zeka ve kısmen sosyal medya bu otantikliği yok ediyor. Nasıl yok ediyor? Ben mesela öğrencilerime ödev veriyorum. Aslında orada öğrencilerime bir ödev verdiğim zaman diyorum ki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin düşünceniz ne? Sizin perspektifiniz ne? Siz nasıl bakıyorsunuz dünya? Yani bir birey olarak onun fikirlerini merak ediyorum. Otantik bir birey kendi fikirlerini ortaya koyar. Kendi fikirlerini geliştirmeye çalışır. Ama ne yapıyor toplumumuz günümüzde? Kendi fikirlerini değil, yapay zekanın veya sosyal medyanın onlara verdiği fikirleri kendi fikriymiş gibi sunuyor. Ödev mi veriyorum? Ödevi yapay zekaya yaptırıyor. İşte ondan sonra politik bir fikir mi üretecek? Oturup düşünmüyor. Sosyal medyanın etkisi altında hareket ediyor. Dolayısıyla bu aletler, teknolojik aletler bizim kendimizi ortaya koyacağımız hale getirmiyor bizi. Daha otantik yapmıyor. Tam tersi otantikliğimize engel oluyor. İşte benim okulda gördüğüm bir manzara şirketlerde de görür hale geldik. Ya düşünün, bir çalışan maili yapay zekaya atıp gönderiyor. Başka bir çalışan da mailin cevabını yapay zekaya yazdırıp gönderiyor. Yapay zeka kendi kendisiyle konuşuyor. Eğitim dünyasında gördüğüm bir örnek. Öğrenciler ödevi yapay zekaya yaptırıyorlar. Yapay zekaya yaptırılan ödevi de hoca yapay zekaya okutuyor. Şimdi kim ödev yapıyor, kim okuyor? Feedback veriyor. İkisini de yapay zeka yapıyor. İnsanlık nerede burada? İnsanlık kayboluyor. Ne için kayboluyor? Dediğim gibi ana şeyimiz şuydu. Teknolojiyi biz üretiyoruz ki boş vaktimiz olsun, zamanımızı mantıklı kullanalım. Yani yaratıcılığımızı, kendimizi ortaya koymak için, dünyaya iz bırakmak için kullanalım. O olmuyor. Peki ne yapıyoruz biz artan zamanı? Artan zamanı da dizi, film, sosyal medyada zaman kaybetme gibi işlerle harcıyoruz. Eğlence ile harcıyoruz. Ama bu eğlence bile aslında otantik bir eğlence değil. Nasıl eğleniyoruz? İşte modayla eğleniyoruz. Mesela herkesin izlediği bir dizi var, onu izlemeye. Herkes falanca yerde yemek yemeye gidiyor, oraya gidiyoruz. Yani sosyal medyadaki hayatlara bakıyoruz. O hayatları yaşamaya çalışıyoruz.
O hayatları yaşamaya çalışmak demek kendi hayatını yaşamamak demek zaten. Onu taklit etmek. Ve tabii o hayatları da algoritmalar oluşturuyor. O hayatları insanlar oluşturmuyor. Bize çizilen bir hayat var. O hayatı yaşamaya çalışıyoruz. Ve bu eğlenceden ibaret, aslında dünyaya hiçbir iz bırakmadan, benliğimizi ortaya koymadan gidiyoruz. Kayboluyoruz. İşte bu otantikliğin kaybı. Yapay zekanın en önemli tehlikelerinden biri bu bence. İnsanlığın sesini kesiyor, bireyliğimizi yok ediyor. Tam tersini yapması lazım ama biz bu tam tersi yöne gidiyoruz.
Peki hocam, otantikliği kaybetmenin ötesinde başka korkmamız gereken bir şey var mı?
Var tabii. Yani yapay zekadan en çok korkmamız gereken şey dünyayı ele geçirmeleri değil. <laughs> Şimdi genellikle biz şöyle bir senaryolar hep kuruyoruz. Terminator'daki gibi yapay zeka geliyor, bizi öldürüyor. İşte ondan sonra dünyayı ele geçiriyor. Matrix'teki gibi bizi pil olarak kullanıyor. Tabii bunlar mümkün ama çok olası senaryolar değil. Yani bunlardan korkmamız için şimdilik bir gerekçe yok. Çünkü yapay zekanın bir iradesi yok şu anda. Yani bizi kontrol altına alıp kullanabilecek konumda şimdilik en azından değil. İleride ne olur o tartışılabilir ama yakın zamandaki en büyük tehlike bizim yaratıcılığımızı öldürmesi, bizim düşünme becerilerimizi öldürmesi. Şimdi insanlar teknolojiyi nötr bir şey olarak görüyorlar. Hayatımızı sadece kolaylaştıran bir şey olarak görüyorlar. Bu arada teknoloji düşmanı değilim. Tam tersi, teknolojinin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bıçak olmasaydı medeniyette ileri gidemezdik. Bıçağa ihtiyacımız var kesmek için. Ama ne? Et, ekmek kesmek için, insan kesmek için değil. Dolayısıyla teknolojiyi nasıl kullandığımız önemli. Yapay zekayı hiç karşısında değilim. Çok büyük bir başarı. Yok edelim deseler karşılarında durur. Yani yapay zeka çok önemli. Veya işte genel olarak dijital telefonu yok edelim. Hayır. Telefon önemli bir icat. Dolayısıyla ben teknolojiye karşı değilim. Ama teknolojiyi bilinçli kullanmamız lazım. Bilinçsiz kullanım, bıçağı rastgele kullanırsanız insan öldürebilirsiniz. İşte benzer bir risk yapay zekada da var. Yapay zekayı bilinçli kullanmazsak önce kendimize zarar vereceğiz. Nasıl zarar vereceğiz? Şimdi teknoloji insanın özelliklerini ve yeteneklerini etkiler. Mesela cep telefonlarının çıkmasıyla birlikte işte bilgisayarların vesaire not almanın kolay hale gelmesiyle birlikte biz ciddi manada ezber yeteneğimizi kaybetmeye başladık. Aslında bu çok eskiye dayanıyor. Yazının bulunmasıyla birlikte insanlar tabii yazmaya başlamışlar. Toplumun genel ezber yeteneği azalmaya başlamış. Yeni bir şey değil bu. Tarih boyunca teknoloji bunu getirmiş. Tabii telefonlar çıkınca biz telefon numaralarını ezberlemiyoruz. Mesajları ezberlemiyoruz. Yani şöyle düşünün. Benim ninem, ben ona sorardım. Şu kişinin telefonunu hemen okurdu yani hiç. Ben yani eşim duymasın, kendi telefonumu hariç hiçbir telefonu ezbere bilmiyorum. O da mecburiyetten öğrendim. Açıyoruz, telefona bakıyoruz. Şimdi bu önemli bir Kayıptı ilk başımıza gelen. Ya da hesap makinelerinin icadı kişilerin matematik yeteneklerini çok ciddi manada olumsuza döndürdü. Biz şimdi çok az insan kafada iki rakamlı sayıları çarpabiliyor. Ben çocukken çarpabiliyordum. Hala fizikçi olduğum için yapabiliyorum ama insanların çoğu yapamıyor. Geçmiş öyle değildi. İşte gene nineme döndüğüm zaman ninem dedem çarpabiliyorlardı. Yani matematikçi veya fizikçi değildiler. Biz çarpamıyoruz. Niye? Çünkü hesap makinemiz var. Böyle bir yeteneği kazanmak için uğraşmıyoruz bile. Doğrudan soruyoruz ve cevabını alıyoruz. Bunlar tabii bizi etkiliyor. Çünkü mesela çarpma işlemiyle ilgilenmediğiniz zaman, matematiği dışladığınız zaman soyut düşünme yeteneğiniz zayıflıyor. Ya da hafızanız zayıfladığı zaman biz gelecekle ilgili planlarımızı hafızamıza bakarak yapıyoruz. Planlama yeteneğimiz zayıflıyor. Ama bunlar hiçbiri yapay zekanın bizi etkileyebileceği seviyede şeyler değiller. Çünkü bunlar ufak işleri elimizden aldılar. Yani hesap makinesi hesap işimizi, çarpma toplamayı elimizden aldı. İşte ne bileyim telefon ezberleme yeteneğimizi elimizden aldı. Biz de devrettik seve seve. Yapay zeka bütün düşünme işlerini elimizden almak için aday. Yani şu anda yazı mı yazacaksınız, dilekçe mi yazacaksınız, ondan sonra belli bir kağıt mı okuyacaksınız, bir resmi mi analiz edeceksiniz, resim mi çizeceksiniz? Bunların hepsini yapay zekaya devredebiliyorsunuz. Yapay zekayı yaptırabiliyorsunuz. Ve bunu yaparsanız, bütün işlemleri ona devrederseniz, işte nasıl ki hesap makinesi çarpım yeteneğimizi elimizden aldı, yapay zeka yazma yeteneğimizi elimizden alabilir. Düşünme yeteneğimizi elimizden alabilir. Bu tabii bizim suçumuz. Esasında yapay zekanın suçu yok. Biz düşünmek yerine, yazı yazmayı öğrenmek yerine, o yazsın ben dizi izleyeyim, o yazsın işte ben kahve içmeye çıkayım, o yazsın işte ne bileyim ben sosyal medyada zaman geçireyim derseniz yazmayı öğrenemezsiniz. Yazma yeteneğinizi geliştiremezsiniz. Yazma, düşünme, yüzme gibidir. Yüzmezseniz öğrenemezsiniz. Düşünmezseniz düşünmeyi öğrenemezsiniz. Yazmazsanız yazmayı öğrenemezsiniz. Dolayısıyla yapay zeka hiç olmadığı kadar bizim entelektüel faaliyetlerimizi bizim yerimize yapmaya aday ve bunu aslında büyük oranda şu anda yapabiliyor. Biz bunu ona devredersek sadece otantikliğimiz gitmez. Otantiklik işin bir boyutu. Otantikliği kaybetmek insanı tabii mutsuz eder. İnsan kendi anlam yaratamamış olur. Depresyonu artar. Ondan sonra anlamsız bir dünyada yaşadığını düşünür. Çünkü dizi izleyerek ya da sosyal medyada paylaşım yaparak anlam üretemezsiniz. Otantik bir birey olarak üretebilirsiniz. Otantikliğinizi kaybedince anlamsızlığa düşersiniz, boşluğa düşersiniz. Bir de tabii düşünme yeteneğinizi kaybettiğiniz noktada tamamen zombiye dönersiniz. Bir hayat yaşıyorsunuz, hayat tamamen eğlenmeden ibaret ya da zamanı boşa harcamadan ibaret. Yani günümüzü geçirelim. Bugün ne yapacağız? O gün eğlenceli gelebilir size, anlık haz alabilirsiniz ama derin bir mana inşa edemediğiniz için hayatınız Boş geçiyormuş gibi görünür. Ve tabii anlamsızlığa, depresyona, mutsuzluğa uzun vadede, tatminsizliğe daha da önemlisi düşersiniz. Ama ikincisi diğer bir tehlike ve bence en büyük tehlike, düşünemeyen, yazamayan bir topluma düşebiliriz. Düşünün ki eğitimin bu kadar ileri olduğu bir toplumda doğru düzgün yazı yazamayan gençler, doğru düzgün bir problemi çözemeyen gençler. Alın telefonu elinden, bitti. Allah korusun böyle bir elektrik melektik katsa bir şey olsa, teknoloji gitse bir gecede cahil kalabileceğimiz bir topluma doğru gidebiliriz. Bu çok büyük bir risk tabii.
Hocam bahsettiğiniz gibi yapay zekaya birçok işimizi yaptırıyoruz. Örneğin maillerimizi yazdırıyoruz ya da yazdığımız şeyleri kontrol ettiriyoruz veya direkt bilgi soruyoruz ona. Bunun aslında nedeni yapay zekanın tarafsız olduğunu zannetmemiz, ona güvenmemiz. Peki bu ne kadar doğru?
Doğru değil tabii ki. Şimdi biz tabii yapay zeka deyince yapay böyle işte bunun ön yargısı olmaz. Makine sonuçta, makinenin ön yargısı olur mu diyebiliriz. Olur. Bunu tabii anlamak için yapay zeka nasıl çalışıyor bunu bilmek gerekiyor. Günümüzdeki en yaygın yapay zeka modelleri makine öğrenmesiyle çalışıyor. Mesela ChatGPT gibi olanlar ve makine öğrenmesine siz büyük bir veri veriyorsunuz. Bizim örneğimizde yazılar veriyorsunuz, metinler veriyorsunuz. O metinleri okuyor ve onlardan öğreniyor. O metinlerde benzer, o metinleri tabii birebir aynı değil ama onlardan öğrendiği şekilde size cevaplar yazıyor ya da bazı çıktılar veriyor. Şimdi yapay zekanın tarafsızlığı bu metinlerin tarafsızlığı kadar. Bu metinler ne kadar tarafsızsa yapay zeka o kadar tarafsız. Bu metinler tarafsız mı? Tabii ki değil. Çeşitli açılardan ön yargılar içeriyor ve bunu pratikte görüyoruz. Nasıl ön yargılar içeriyor? Mesela sosyal medyada eğitirseniz robotunuzu, ki Tay vardı <laughs> Microsoft'un, de insanların genel olarak kullandıkları yazışmalar üstüne eğitilmişti. 2010'lu yıllarda herhalde, yanlış da hatırlayabiliyor olabilirim ama Microsoft'un bir chat botuydu, bir konuşma botuydu. Irkçı, cinsiyetçi söylemler yapmaya başladı robot. Robot ırkçı olur mu? Olur, çünkü eğitildiği yazışma ırkçıydı. Ya da en meşhur klasik örnek Amazon, işte tarafsız olsun diye işe alımları yapay zekamız yapsın dediler. Bir baktılar ki kadınları işe almıyor yapay zeka. Yani cinsiyetçi. Niye cinsiyetçi? Çünkü geçmişte kadınlar işe alınmıyordu. Geçmiş CV'lerle eğitildi. Geçmiş CV'ler erkeklerin CV'leri olunca yapay zeka erkek olmanın iyi bir şey, işe alınmak için bir sebep olduğunu düşünmeye başladı. Örnekler daha da çoğaltılabilir. Mesela özellikle yüz tanıma algoritmaları var. Beyaz erkekleri rahatlıkla tanırken bu algoritmalar siyahi kadınlarda çok ciddi zorlanıyor. Yani tarafsız değil. Yapay zeka ırkçı olabilir, yapay zeka cinsiyetçi olabilir. Tabii bizim açımızdan özellikle kültürel boyutta bir başka problem daha var. Günümüz yapay zekası batı merkezci. Ne demek istiyorum? ChatGPT gibi programlar batılı metinlerle eğitiliyorlar. Batılı metinler çoğunluğu oluşturuyor.
İngilizce metinlerle eğitiliyorlar. Dolayısıyla yapay zekalarımız bugün Anglo-Amerikan bizim, Anglo-Sakson milleti var. Tarihi olaylara öyle bakıyorlar. Meseleleri öyle yorumluyorlar. Ve en önemlisi yazım biçimleri, metinleri yazım biçimleri, atıf yaptıkları ilkeler Batı düşüncesinin ilkeleri. Dolayısıyla siz yazdırdığınız zaman metni zannedebilirsiniz ki bak ne güzel tarafsız yazıyor. Hayır. Batılı bir insan gözünden yazar. Cinsiyetçi olabilir yapay zekanın şeyine göre. Hatta şey ilginçtir mesela yapay zekaya doktor üstünden konuşun. İngilizce'de biliyorsunuz he she vardır. O cinsiyet taşır. Doktor derseniz he atar, erkek atar. İşte hemşire derseniz she atar, kadın atar. Yani atadığı kelimeler bile cinsiyetçilik ifade edebiliyor. Tarafsız değil tabii, bu bize bir ihtiyacı gösteriyor. Gene tekrar ediyorum. Teknolojiye düşman olmak büyük bir hatadır. Tam tersi, teknolojinin açıklarını bilip o sorunları giderecek alternatifler üretmeniz gerekiyor. Burada şunu görüyoruz net bir şekilde. Yerli ve milli bir yapay zekaya ihtiyacımız var. Eğer ki dersek ki biz yapay zeka, Anglo-Amerikan ben işte yansıtmasın, bunun yolu yapay zekayı ortadan kaldıralım değil. Kaldıramayız. Bunun yolu alternatif yerli milli yapay zeka yapacağız. Türk gibi düşünen veya Orta Doğulu gibi düşünen veya Müslüman gibi düşünen veya işte Balkanlı gibi düşünen yapay zekalar yapacağız. Metinleri bu metinlerle eğiteceğiz. Kendi medeniyetimizin metinleriyle eğiteceğiz ve alternatifi ortaya koyacağız. Alternatif olmadan aslında sadece basit bir eleştiri yapmış oluruz. Bunun ötesine geçmemiz gerekiyor.
Hocam özellikle Covid döneminde sıklıkla duyduğumuz bir komplo teorisi vardı. Bir tanesi bize çip takılacağı yönünde. Şimdi çip olmasa bile yapay zeka takıldığını söyleyebilir miyiz? Komplo teorilerinin haklılık payı var mı sizce?
Şimdi komplo teorilerinin içeriğine bakmayacaksınız. İçerikleri genelde mantıklı değildir. Komplo teorileri genelde abartılmıştır. Ama gerçek bir takım korkuları yansıtırlar toplumun. Yani komplo teorilerinin arkasında toplumun gerçek bir kaygısı vardır her zaman. Buradaki kaygı da esas itibariyle birilerinin bizim irademizi, bizim düşünce süreçlerimizi, bizim özel hayatımızı kontrol altına alacağı. Çipi takacak, bizi zombileştirecek. Ondan sonra bizim hareket yeteneğimizi etkileyecek, düşünme biçimimizi etkileyecek. Mesele buysa dediğim gibi bu haklı bir çekince ve bu ama gerçekleşiyor, gerçekleşti. Bize zaten çip bu alet aracılığıyla takıldı. Ben memnunum yani, çok telefonumu seviyorum, vazgeçme niyetim yok ama bilincindeyim yani bana telefon takıldı. Ama telefonun ötesinde bize tabii şimdi yapay zeka takılıyor. Bu ne demek? Yapay zeka düşünme biçimimizin, demin dedim ya, bir parçası haline geldi. Bizim düşüncemiz Beynimizin dışına çıkıyor. Dışında da uzantıları var ve bu uzantı yapay zeka. Artık o yapay zekayla düşünüyoruz. Yani yapay zeka bize takıldı. Bazı sorunlarından bahsettim. Bir sorundan daha bahsetmek istiyorum ki bu işin komplo teorisine yönelik kısmı kısmen gerçekleşiyor ama daha tam haliyle gerçekleşmedi. Siz yapay zekaya çok güvenirseniz ve gerçekten onu düşünce biçiminizin parçası haline getirirseniz ki bence toplumun önemli bir kısmı getirdi bunu bu hale. Dediğim gibi şimdi Grok bana şunu söyle diyor. Orada verilen cevap sanki Allah'ın ayetiymiş gibi insanlar inanıyor. Yani artık o kendi anısından bir bilgi gibi güveniyor yapay zekanın verdiği cevaba. Şimdi bu bahsettiğimin ötesinde, tarafsız olmayışının ötesinde aslında bizi manipüle edilebilecek hale getiriyor. Çünkü biz düşüncelerimizi ona güvenerek hareket edersek oradaki bir manipülasyon bizim düşüncelerimizi doğrudan etkileyebilir. Sadece metinler oluşturmuyor yapay zekayı. Algoritmaların içine bilinçli olarak belli cevapları öne çıkaracak ya da belli davranışlara yöneltilecek şeyler konulabilir. Ve bu durumda biz doğrudan doğruya aslında ne düşüneceğimiz başkaları tarafından belirlenir hale geliriz. Nitekim kısmen geliyoruz aslında. Yani bize algoritmalar şu anda cep telefonumuzda bizi o kadar masum değil, bizi yöneltiyor. Neyi izleyeceğimiz, neyi önerileceği yapay zeka kendi öneriyor. Sıradaki videoyu getiriyor. Veya işte biz konuşuyoruz, işte çocuk bezi lazım diyoruz. Çocuk bezi reklamları çıkmaya başlıyor ve bizi etkilemeye çalışıyor. Şunu al, bunu al. Gene bunlar masum, yani kısmen masum. Bizi tüketime yönlendiriyorlar. Ama insanların oy seçimlerini etkilemeye kalkabilirsiniz. İnsanları duygusal olarak manipüle edip belli şekilde düşünmesini sağlayabilirsiniz. İnsanları belli bilgilerin doğru olduğuna yönlendirebilirsiniz. Şimdi siz araştırıyorsunuz işte bir tarihi olay. Mesela örnek vereyim. Ermeni soykırımı var mı yok mu? Bu tarihi olayda hangi perspektifin doğru olduğuna sizi yapay zekaya çok güvenirseniz sizi ikna edebilirler. Sonuçta soracaksınız, yapay zeka bir cevap verecek. O kadar güveniyorsunuz ki kendi zihniniz kadar o cevabı doğru kabul edeceksiniz ve ona göre hareket edeceksiniz. Dolayısıyla yapay zeka bizim doğrudan doğruya ve sosyal medya yapıyordu. Şimdi yapay zeka bunu yapmaya başlayacak ve yapay zeka tabii daha sofistike. Bir kere bir sonraki adım ne? Bir sonraki adım ChatGPT gibi yapay zekaların bizim bütün telefonumuzu, bilgisayarımızı ele geçirmesi. Yani sadece o programa girmeyeceğiz. Bizim her şeyimizi izleyip öğrenecekler. Zaten bu olmaya başladı. O süreçte artık iyice bizi manipüle edebilecek hale gelecekler. Bu tabii gerçek manada artık bizim beynimize bir çip takılmış gibi olacak yani. Dediğim gibi tekrar tabii burada aynı şeyi söyleyeceğim. Bu yapay zekaya düşman olmamız için bir gerekçe değil. Tam tersi. Düşman olsak ne olmasak da. Hayatın bir gerçeği bu. İşte demir delik çıktı, mertlik bozuldu. Bozuldu, bozulmadı. Demir delik çıktıktan sonra sen de <laughs> kurşun atacaksın. Mecbur. Yani adamda tüfek var, ben kılıçla gideceğim. Bunu yapamazsın. Savaşı kaybedersin. Mertlik bozuldu, bozulmadı. Artık yeni hayatın gerçeği tüfek. Yeni hayatın gerçeği bugün yapay zeka.
Teknoloji. Dolayısıyla biz teknolojiye düşman olamayız. Olma şansımız yok. Onu kullanacağız. Onu ama teknolojilerin açıklarını bileceğiz. Teknolojilerin hayatımızı nasıl etkilediğini bileceğiz. Ona göre hazırlık yapacağız. Ve bu yapay zeka meselesi, sosyal medya meselesi şakaya gelmez. Gerçekten çip takılmış gibi. Çipten de kurtulamayacağız. Esas soru şu olacak. Yerli milli mi olacak bu? Yoksa kontrol başkalarının elinde mi olacak? İşte benim kanaatim bizim yerli milliye doğru gitmemiz ve bu başkalarının çiplerine, başkalarının yapay zekalarına, başkalarının teknolojilerine birazcık daha şüpheyle yaklaşmamız.
Hocam cevaplarınız için teşekkür ederim. Sorularım bu kadardı. Bugünkü programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Yorumlarınızı, sorularınızı mutlaka yorum kısmına ekleyin. Program önerileriniz olursa onları da memnuniyetle kale alacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.